Outlook uygulamasına IMAP hesabı kurulumu için Outlook'u çalıştırın. Sonrakiye basın. Evet seçeneğini işaretleyip sonrakiye basın. Elle kurulum veya ek sunucu türleri seçeneğini işaretleyip sonrakiye basın. POP veya IMAP seçeneğini işaretleyip sonrakiye basın. Adınıza mail adresinizin yanında gözükmesini istediğiniz açıklama veya ismi yazın. E-posta adresine mail adresinizin tamamını yazın. Hesap türünü IMAP seçin. Gelen posta sunucusuna mail nokta alan adınızı yazın. Alan adınız mail adresinizin et işaretinden sonra gelen kısımdır. Giden posta sunucusuna da mail nokta alan adınızı yazın. Kullanıcı adına mail adresinizin tamamını yazın. Parolaya mail adresinizin parolasını yazın. Sağ altta bulunan diğer ayarlara basın. Açılan pencerede giden sunucu sekmesine tıklayın. Giden sunucum, SMTP için kimlik doğrulaması gerekiyor seçeneğini işaretleyin. Gelişmiş sekmesine basın. Gelen sunucu IMAP port numarasına 143 yazın. Giden sunucu SMTP port numarasına 587 yazın ve tamama basın. Outlook uygulaması üzerinden mail adresinizi kullanabilirsiniz.